Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde her zaman her yerde kolaylıkla yaptığımız makarnaya yeni bir seçenek sunuyoruz. Bakla ezmeli makarnanın tarifini paylaşacağız. Ama isterseniz önce malzemelere bir göz atalım. Bir kase kuru bakla, bir paket makarna, 2 adet iri domates, 3 diş sarımsak, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz, 5 çorba kaşığı sıvı yağ, 1 çorba kaşığı tereyağı ve birkaç dal maydanoz. Bakla ezmeli makarna için gerekli malzemeleri öğrendik. Şimdi baklayı haşlayarak işlemlerimize başlayalım. Şimdi ıslattığımız baklayı ateşe yerleştiriyoruz. Öncelikle kabukları varsa alıyoruz. Bizimki kabuksuzdu. Yarım kapak olarak yumuşayana kadar pişiriyoruz. Makarnayı haşlamak için tencereyi ateşe yerleştiriyoruz. Hazır sıcak suyumuzu tencereye bırakıyoruz. Biraz kaynaması için bekleyelim. Suyumuz kaynamaya başladı. Biraz da tuz ilave edelim ve arzu ettiğimiz bir paket makarnayı katalım. Kapağını da kapatalım. 12 dakika kadar haşlayalım. Makarna haşlanırken biz de sos hazırlayarak devam edelim. Çok kolay bir sosumuz var. Biliyorsunuz baklayı şu anda haşlıyoruz. Domatesimizi kabuklu olarak ince bir şekilde doğruyoruz. Şimdi sarımsağı da aynı anda pişireceğimiz için onu da doğrayabiliriz. 3 diş sarımsağımız var demiştik. İyice kıyacağız. Sarımsak da tamam. Şimdi domatesi üzerine ekleyelim ve tavanın yanına gidelim. Tavayı ateşe yerleştirdik ve tereyağını bırakıyoruz. Biraz erimesini bekliyoruz. Şimdi artık domatesi ve sarımsağı ilave edebiliriz. Üzerine biraz karabiber.
Birazcık da tuz ekleyelim ve domates şeklini biraz kaybedene kadar pişirelim. Şimdi artık hatırlarsanız baklamızı haşlamıştık. Bakın şekli bir hayli bozuldu. Güzelce karıştıracağız. 5-6 dakikada pişirdikten sonra haşladığımız makarnayı ekleyeceğiz. Makarna harcımız güzel bir şekilde pişiyor. Bu arada suyunu tamamen çekmiş olan makarnamıza sıvı yağını ekleyeceğiz. Biraz da sıvı yağı da piştikten sonra iki malzemeyi buluşturacağız. Şimdi artık bakla ezmeli sosumuzu ekleyebiliriz. Harika bir lezzet, değişik bir tat. Mutlaka denemelisiniz. Alt üst edelim. Şimdi artık ateşi ve kapağı kapatalım. 10 dakika sonra servise sunalım. Bakla ezmeli makarnamız hazır. Şimdi maydanozumuzu da kıyalım. Süsleyerek servise sunalım. Artık şimdi makarnamızı servise sunalım. Yine makarnamızı çektirme metoduyla yaptık. Bakın hiç su kalmadı. Üzerine de kıydığımız maydanozdan serptik mi servise hazırdır. Bu bölümde Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda farklı bir malzemeyle lezzetli bir makarna tarifi paylaştık. Bakla ezmeli makarnanın yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum. Hoşça kalın efendim.